Ocak ayı gök olayları. Gezegenler dünyamıza göre karşı konumda olduklarından Ocak ayı içinde sadece Jüpiter ve Mars sabaha karşı gözlenebiliyor. 7 Ocak'ta Jüpiter ve Mars yakın konumda olacaklar. Diğer gezegenleri de gözleyebilmek için bahar aylarını beklememiz gerekiyor. 2017 yılı muazzam bir şekilde başlıyor. Kuadrantid meteor yağmuru ile başlayacak olan yıl umarız astronomi açısından hep böyle devam eder. Yılın en iyi meteor yağmurlarından biri olan Kuadrantid meteor yağmuru, dünyanın neresinde olduğunuza bağlı olarak 3 ve 4 Ocak tarihlerinde doğu ufkunda gece yarısıyla gün doğumu arasında izlenebilecek. Fakat Perseid ve Geminid gibi birkaç gün içerisinde zirve noktasına ulaşan meteor yağmurlarının aksine, Kuadrantidlerin yaklaşık 2 saatlik bir görünme süresi bulunuyor. Maalesef bu meteor yağmuru sırasında ay dolunay evresinde olduğundan beklenen sayının görülmesi oldukça zor olacak. Bu meteor yağmuru, Güneş'in yörüngesinde bulunan ve bir tam turunu 5,5 yılda tamamlayan 2003 EH1 asteroidinin arkasına bıraktığı parçacıkların Dünyanın yer çekimi etkisiyle atmosfere girmesi sonucunda oluşuyor. 2018 yılının ilk ay tutulması 31 Ocak tarihinde gerçekleşecek. Tutulma, ayın Türkiye saatiyle 14.48'de dünyanın gölgesine girmesiyle başlayacak. Saat 15.52-17.09 saatleri arasında tam tutulma gerçekleşecek ve saat 18.12'de son bulacaktır. Ay, 1 saat 17 dakikalık tam tutulma süresince dünyanın atmosferinden kırılarak geçen güneş ışınları nedeniyle soluk, turuncu ya da kırmızı renkte görünecek. Tutulma, Türkiye'de gündüz saatlerine denk geldiği için izlenemeyecek. Ancak parçalı tutulmanın son dakikaları akşama doğru Doğu Anadolu'nun en doğusunda görülebilecek. Tam tutulmayı görmek için Doğu Asya, Avustralya, Yeni Zelanda ya da Pasifik adalarına gitmemiz gerekiyor. 2018 yılında Türkiye'den izlenebilecek ilk tam ay tutulması 27 Temmuz 2018 akşamı gerçekleşecek.